Buyurun bu taraftan. Sizin için 10 dakikasını ayırdı efendim.
Tamam.
İki doktor lazım. Çabuk. Biri bakının tansiyonunu ölçecek, diğeri de serum takacak. Hemen gönder.
Hanımefendi staj için burada.
Siz staj mı yapacaksınız? Yani doktorsunuz.
Onunla başkası ilgilenir. Gitmemiz gerek.
O çocuk görüşmeden daha değerli.
Ama kendi kariyerinizi hiç düşünmüyorsunuz.
Önce iyi insan olmalısın. Kariyer sonra gelir. Ne oldu sana? Dur dur, bekle bekle. Yavaşça çıkar, tamam. Tamam. Evet, yavaş.
Tansiyonunuz biraz yüksek. Lütfen stresten uzak durun. İlaçlarınızı da zamanında alın. Başka bir sorunuz olursa buradayız, değil mi? Sizin gibi önemli kişilere hizmet etmekten çok mutlu oluruz. Siz bizi arayın yeter.
Ravat, onu bir hastanesine götür.
Peki efendim. Gel canım. Seni şimdi hastaneye götüreceğim. Hadi gel.
Hayır hayır, seninle hastaneye gitmem. Abla lütfen benimle gel, beni yalnız bırakma.
Sen merak etme, geleceğim.
Onu test etmek için bir sürü plan yapmıştım. İşte bu da sonuncusu. Ve bunu gözlerimle gördüm. Bu kız gerçekten çok garip biri. Onun için hazırladığım bu sınavdan geçti.
Oğlum için öyle birini bulmalıyım ki çok farklı biri olmalı. Onun hayatına çeki düzen vermeli.
Aslında Abhimanyu'nun evlenmesini istediğim kız şu an tam karşımda. Tıpkı Mancari gibi olmalı. Kendinden çok başkalarına öncelik veren biri.
O Mancari gibi değil. Bu hayatta güzel bir amacı var. Yani o mükemmel Birla gelini.
Akshara'yı aramam gerek.
Siz bekleyin. Ah! Yaraları var.
Çok mu ciddi?
Evet, çok kanıyor.
Nerede? Hadi göster bana.
Yaralı olan ben değilim, o çocuk.
Şükürler olsun, çok korkmuştum. Özür dilerim. Senin adın ne?
İyi haber şu ki staj için siz seçildiniz Doktor Arohi. Hı?
Ben mi? Emin misiniz?
Elbette.
Ama ben mülakata girmedim ki.
Ama mülakatı geçtiniz. Üstüne üstlük de tam puan alarak.
Ah.
Bak, sen benim Birla Hastanesi'ndeki doktorlarda aradığım tüm özelliklere sahipsin ama bana soracak olursan potansiyelin çok iyi ve çok çalışırsan bu hastanenin en iyi doktorlarından biri olacağından hiç şüphem yok. Ama lütfen şunu unutma. İyi bir hastane sadece iyi doktorlardan ibaret değildir. Aynı zamanda...
Nüfuzlu müşteriler de gerekir. Çünkü onlar ilgiyi sever. Onlara göstereceğimiz ilgi bize para ve müşteri olarak döner.
Vay canına. Sen düşündüğüm şeyleri söyledin.
Merak etme, sadece küçük bir yara.
Küçük mü dedin? Ama çok derin.
Biliyorum.
Ah, üzgünüm. Bugün gözlüklerimi takmayı unuttum da. Bu yüzden de her şey bana büyük görünüyor. Ama sen merak etme, doktor amcan seni iyileştirir.
Doktor amca mı?
Evet, çocuklar böyle demez mi?
Çok haklısın. Evet, ben onun amcası gibiyim. Aslında senin evde yaptığın ilaçları sürersin diye beklemiştim. Hastaneye gelmek zorunda kalmazdın. Şimdiye kadar koşuyor olurdu.
Ama sen bence hemen ilacı sür ve onun yürümesini sağla. Ben yaptığım ilaçla onu koştururum, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.